Güçlü duygular genellikle insanları büyük işler yapmaya teşvik eder. Sevdiklerine karşı içten sevgi, ebeveynlere onlara daha iyi bir gelecek sağlamak için inanılmaz bir güç verir. Aile üyeleri için her engeli aşmaya hazırdırlar. Bununla birlikte en saf duygular bile bazen beklenmedik sonuçlara yol açabilir. 130 binden fazla insanın yaşadığı Montgomery ilçesindeki Dayton şehrinde 27 Temmuz 1995'te Whitney Lynn Hostler ailesinde dünyaya geldi. Küçüklüğünden beri çok yakın olduğu Chelsea adında bir ablası vardı. Whitney'in ebeveynlerinin ilişkisi zordu. Küçük kızın doğumundan birkaç yıl sonra ailedeki gerginlik doruk noktasına ulaştı ve çift ayrılmaya karar verdi. Annenin sağlık sorunları nedeniyle çocukların velayeti babaya verildi. Kızlar uzun süre anneyle çok fazla temas kurmadan büyüdü. Aile zorluklarına rağmen Whitney neşeli ve arkadaş canlısıydı. Özellikle çizimde yaratıcı yetenekler gösterdi. Babası onun yeteneğini fark ettiğinde kızını bir sanat okuluna gönderdi. Whitney 12 yaşına geldiğinde annesi Kimberly sağlığını geri kazandıktan sonra ailenin hayatına geri dönmeye karar verdi. Bu sırada Chelsea zaten çalışıyor ve yalnız yaşıyordu. Küçük kız hala babasıyla yaşıyordu. Anne, kızların yanına taşınmasını istiyordu. Chelsea ile yakınlaşma zor oldu. Artık annelik bakımına ihtiyacı yoktu. Whitney ise annesiyle temas kurma fikrine ilgi duyuyordu. Buluşmaya, birlikte yürüyüşler yapmaya başladılar ve sonunda o kadar yakınlaştılar ki Whitney onun yanına taşındı. Sonraki yıllarda annesiyle yaşadı ve babasıyla da iletişimini sürdürdü. Lisede Whitney, Randy Ryder ile tanıştı. Aralarında bir çekim oluştu ve zamanla bu romantik bir ilişkiye dönüştü. Çift, birbirlerini ailelerine tanıtmadan önce birkaç yıl birlikteydi. Duyguları güçlü çıktı ve gençler ayrılmaz bir ikili oldu. Okuldan sonra birlikte iş aradılar ve üniversitede okumayı planladılar. 2017 yılında Whitney hamile olduğunu öğrendi. Haber beklenmedik olsa da her iki aile de olumlu tepki gösterdi. Her iki tarafın ebeveynleri çifti destekledi ve yeni bir ailenin kurulmasını doğal karşıladı. Genç adamın yakın zamanda emekli olan ebeveynleri gençler okuyup hayatlarını kurarken çocuğun yetiştirilmesinde yardım teklif etti. Çift bu teklifi minnettarlıkla kabul etti.
Kısa süre sonra aşıklar, gelecekteki babanın ailesinin yaşadığı Ohio eyaletindeki St. Paris adlı küçük kasabaya taşındı. Başlangıçta küçük bir dairede yaşadılar ve çalıştılar. Kızları doğduktan sonra Randy'nin ebeveynlerinin evine taşınmaya karar verdiler. Bu adım onlara çalışma ve okulu birleştirme imkanı vererek hayatlarını kolaylaştıracaktı. Ayrıca finansal açıdan da avantajlıydı. Kira ödemek zorunda değillerdi. Büyükanne ve büyükbaba torunlarıyla daha fazla zaman geçirebiliyordu. Bu da herkesin hoşuna gidiyor gibiydi. Büyük evde Randy'nin ebeveynlerinin yanı sıra küçük kardeşi Rodney de yaşıyordu. Kardeşler arasındaki yaş farkı azdı. Rodney de okuyup çalışıyor ve gelecek planları yapıyordu. Büyük ve uyumlu bir aile olarak birlikte yaşıyor ve birbirlerini destekliyorlardı. Her şey harika gidiyor gibiydi. Sonraki olaylar o kadar da şaşırtıcıydı. 1 Ekim 2020 tarihinde Randy polis karakoluna geldi. Kız arkadaşının kaybolduğunu bildirdi. Verdiği bilgilere göre onu en son bir önceki akşam görmüştü. Bir tartışma yaşamışlar, ardından o arkadaşlarına gitmişti. Tartışma Whitney ile annesi Valerie arasında devam etmiş, ancak o sonunu beklememiş. Randy, akşamı birlikte geçirmeyi planladıklarını ancak sevgilisinin evde kalmaya karar verdiğini anlattı. Daha sonra genç adamın arkadaşları onu alıp birlikte bir partiye gitmek için geleceklerdi. Randy'ye göre arkadaşı Whitney'i almak için kararlaştırılan saatte gelmiş. Ancak o, planlandığı gibi onu beklemiyormuş. Arkadaşı birkaç kez aramayı denemiş ama başarısız olmuş. Evin önünde bir süre bekledikten sonra planlarının değişmiş olabileceğini düşünüp Randy'nin olduğu partiye gitmiş. Arkadaş Whitney'i orada görmeyi umuyordu ama o orada değildi. Olayı Randy'ye anlattı, bu da onu endişelendirdi. Randy de genç kadınla iletişim kurmaya çalıştı ama o cevap vermedi. Endişelenerek evde olan ebeveynlerini aradı. Onların ifadelerine göre Whitney ondan kısa bir süre sonra ayrılmış. Bir arkadaşı onu arabayla almış. Valerie, genç kadının bindiği, camları karartılmış bilinmeyen bir araba görmüş. Ancak kadın, Whitney'i tam olarak kimin aldığını ve araçta kaç kişi olduğunu görememiş.
O andan itibaren Whitney'den haber alınamadı ve o zamandan beri kimse onu görmedi. Genç adam, Whitney'nin arkadaşlarını ziyaret ettiği ve geri döneceği umuduyla bir gün daha bekledi. Tüm tanıdıklarını aradı ancak kimse Whitney'i görmemişti. Randy genç kadının kiminle gittiğini öğrenemedi ve ancak o zaman kolluk kuvvetlerine başvurdu. Doğal olarak soruşturmacılar ilk önce Randy'den olaya karışmış olmasından şüphelendiler. Çünkü genellikle bu tür durumlarda yakın kişiler dahil olur. Ancak genç adamın ifadelerinin güvenilir bir doğrulaması vardı. Partideki birkaç görgü tanığı. Ebeveynleri de onun yalnız ayrıldığını görmüşlerdi. Partide Randy arkadaşlarıyla buluştu ve bir tanıdığı gelip Whitney'i alamayacağını söyleyene kadar onlarla birlikteydi. O çoktan gitmişti. Bu kişi Randy'nin anlatımını doğruladı. Polisler genç kadının onun yanında görünüp görünmediğini öğrenmek için kayıp kişinin annesiyle iletişime geçti. Kadın kızıyla karşılaşmadığını inkar etti. Onun sözlerine göre Whitney tüm sorunları çözeceğine ve çocuğun babasıyla yaşanan sorunlar nedeniyle yakında küçük çocukla birlikte ona döneceğine söz vermişti. Kadın, Whitney'nin bu şekilde ortadan kaybolamayacağını iddia etti. Tüm bunlar tutarlı bir resim oluşturmuyordu. Bu yüzden polisler durumu ele aldı ve kayıp kişiyi aramayı organize etmeye başladı. 1 Ekim 2020'de bir adam Ohio eyaletindeki Kaiser Gölü çevresindeki ormanda yürüyüş yapıyordu. Bir uçuruma vardığında aşağıda olağan dışı bir şey fark etti. Taşların arasında tuhaf renkli bir nesne göze çarpıyordu. Daha yakından bakınca adam uçurumun dibinde hareketsiz bir figür fark etti. Bunun uçurumun kenarından kazara kayan bir yürüyüşçü olabileceğini düşündü ve durumundan endişelendi. Yoldan geçen kişi yatan kişiyi seslenerek uyandırmaya çalıştı ancak cevap vermedi. Dik yamaçtan inmek çok riskli görünüyordu. Bu yüzden adam akıllıca bir şekilde kurtarma ekiplerini aramaya karar verdi. Kısa süre sonra uzmanlar geldi. Yatan kişiye ulaştıklarında kurtarma ekipleri bunun kritik durumda olan genç bir kadın olduğunu tespit etti. Durumunun bir düşmeyle ilgili olmadığı açıktı. Boynunda dış etki belirtisi olan izler görülüyordu. Yüksekten düşme için tipik olan yaralanma belirtileri yoktu. Bu da olayın başka koşullarını gösteriyordu.
Genç kadının kimliği, belgelerin olmaması nedeniyle hemen belirlenemedi. Gelen polisler, bu gizemli olayla ilgili soruşturmaya başlamak için sadece onun kıyafetlerine ve piercing dahil diğer belirgin özelliklerine güvenebiliyordu. Kolluk kuvvetleri, son zamanlarda kayıp olan kişilerin listelerini kontrol etmeye başladı. Polis merkezine gelen bildirimleri inceledikten sonra hızlıca benzer bir tanımlama buldular. Muhtemelen uzmanlar Whitney Lynn Hostler ile ilgileniyorlardı. Kıyafetleri ve görünümü kayıp kişinin bilgilerine uyuyordu. Kaybolduğuna dair bildirim tesadüfi bir yolcunun acil servisi aramasından kısa bir süre önce gelmişti. Daha sonra gerçekten Whitney olduğu doğrulandı. Uzmanlar felaketin nedeninin boğulma olduğunu tahmin ediyordu. Koşullar kasıtlı bir eyleme işaret ediyordu. Bu yüzden soruşturmacılar kapsamlı bir inceleme başlattı. Whitney'nin son saatlerini incelerken soruşturmacılar onun sadece yakın akrabalarıyla temas halinde olduğunu tespit ettiler. Nişanlısı Randy, onun babası Rodney Sr. ve annesi Valerie. Randy'nin kardeşi Rodney Jr. da aileyle aynı evde yaşadığı için şüpheliler arasına girdi. Polisler, Ryder'ların evine vardığında sadece Randy'nin kardeşini buldular. Ebeveynlerin torunu alıp ava gittiklerini söyledi. Memurlar önce genç adamla konuşmaya karar verdiler. Rodney Jr.'ın Whitney'nin kaybolduğu gün sabahtan gece geç saatlere kadar işte olduğu ortaya çıktı. Bunu iş arkadaşları ve güvenlik kamerası kayıtları doğruladı. Eve döndüğünde genç kadının birkaç saat önce kaybolduğu ortaya çıktı. Bu yüzden genç adam hemen ilgilenilen kişiler çemberinden çıkarıldı. Randy'nin doğrulandığı üzere Whitney'nin kaybolması sırasında bir partide olduğu ve herhangi bir şüphe uyandırmadığı belirlendi. Ebeveynleri hakkında sorular kaldı. Rodney Senior ve Valerie, genç kadının evden ayrıldığını ve oğullarının gidişinden sonra bilinmeyen bir arabaya bindiğini gördüğünü iddia eden tek kişilerdi. Ancak bunu başka kimse doğrulamadı. Randy'nin ebeveynleri ancak 6 saat sonra eve geldiler. Üstleri başları kirliydi ve bunu ormanda geyik arayışıyla açıkladılar, ancak bu şüphe uyandırdı. Genç kadının kaybolmadan önce bindiği arabayı tarif edebildiler, ancak plakayı ve sürücüyü hatırlamıyorlardı. Whitney'nin partiye alınmak üzere olduğunu bildikleri için buna önem vermediler. Genç kadın arabaya sakin bir şekilde bindiği ve sürücüyü açıkça tanıdığı için söz konusu arkadaşlar olduğunu varsaydılar.
Polisler, hava karardığında saat 19 civarında ailenin evinden ayrıldılar. Tanıklardan önemli bilgiler alamadıkları için ebeveynlere göre kendi kamyonetlerinin yanında duran şüpheli koyu kırmızı, camları karartılmış bir arabanın olduğu yerde genç kadının kaybolduğu yeri incelemeye karar verdiler. Maalesef orada gözetleme kameraları yoktu. Kamyonetin yanından geçerken polisler tesadüfen açık kasa bölümünde olağan dışı bir şey fark ettiler. İçinde bant izleri olan birkaç siyah çöp torbası vardı. Yanında kadın terlikleri ve eldivenler duruyordu. Her şey kirliydi. Eşyaların bir araya gelişi tuhaftı ve hiçbir av ekipmanına benzemiyordu. Kanun adamları bu tür şeylerin genellikle hangi hoş olmayan durumlarda kullanıldığını biliyorlardı. Yapışkan bandı incelerken dedektifler Whitney'nin saçlarına renk ve uzunluk olarak benzeyen bazı koparılmış saçlar fark ettiler. İçeride ayrıca büyük, iki tekerlekli bir bagaj arabası vardı. Sanki kısa süre önce bir kır yolunda kullanılmış gibi oldukça kirliydi. Dedektifler dikkatli davranmaya ve araç sahiplerinin dikkatini bulgularına çekmemeye karar verdiler. Ailenin genç kadının kaybolmasına karışmış olabileceğinden şüpheleniyorlardı. Potansiyel şüphelileri, Ryder ailesini ürkütmekten korkan polis memurları sessizce eve döndüler ve kayıp kişinin odasını inceleme izni istediler. Dedektifler bir soruşturma yürütmek ve Whitney'nin cep telefonunu ve bilgisayarını analiz için almak istiyorlardı. Valerie'nin ebeveynleri polislerin içeri girmesine izin verdiler. Genç ebeveynlerin odasında kayıp kişinin telefonunu ve kamyonetin kasasında bulunan saç kalıntılarıyla aynı olan neredeyse boş bir rulo yapışkan bant buldular. Memurlar sahipleri bilgilendirdi ve açıklama istediler. Onlar sakin kaldılar ve soruları cevaplamaya başladılar. Ebeveynlere göre Whitney o gün odasını temizlemişti ve saçlarını tararken saçlar kazara banda yapışmış olabilirdi. Görünüşe göre olaydan kısa bir süre önce hastalanmıştı ve saç dökülmesi yaşıyordu. Randy dahil herkes bu versiyonu doğruladı. İfadelerdeki güvene ve kafa karışıklığının olmamasına rağmen dedektiflerde Valerie ve kocasının samimiyeti konusunda şüpheler oluşmaya başladı. Aile oldukça sakin davranıyordu. Genç kadının kaybolması nedeniyle endişeli oldukları görülebiliyordu. Ancak net konuşuyorlardı. Kolluk kuvvetleri bulunan nesneler hakkında sorguladıklarında annenin ve oğulların davranışlarında olağandışı bir şey fark etmediler. Ancak Büyük Rodney çok heyecanlı görünüyordu. Dedektiflerin sorularını cevaplamadan önce uzun süre düşünüyordu. Donnie.
Dedektifler onun davranışıyla ilgilendiler ve onu karakolda sorgulamaya karar verdiler. Orada adam oğluyla aynı hikayeyi anlattı. Onun sözlerine göre Whitney partiye gitmeden kısa bir süre önce onunla Valerie arasında şiddetli bir tartışma yaşanmıştı. Önce genç ebeveynler kendi odalarında tartıştılar, sonra genç adamın annesi araya girdi. Whitney öfkeliydi. Sevgilisinin sadakatsizliğine dair kanıtları olduğunu iddia ediyor ve onu terk etmek istiyordu. Sadece onu terk etmek değil, aynı zamanda kızıyla birlikte annesinin yanına dönmek istiyordu. Adam, Valerie'nin gürültüyü duyduğunda gençlere koştuğunu ve genç kadını sakinleştirmeye çalıştığını anlattı. Onunla konuşmak ve Whitney'nin oğlu hakkında yanıldığına ikna etmek istiyordu. Bu konuşma sırasında Randy sinirlendi ve partiye yalnız gitti. Aile reisi daha sonra genç kadını sakinleştirmeyi başardıklarını itiraf etti. Bilinmeyen bir arabayla arkadaşlarıyla birlikte ayrıldı. Bunu yaparken Whitney, Valerie ile konuşmaya daha sonra devam etmeyi kabul etti ancak geri dönmedi ve ona ne olduğunu bilmiyorlar. Rodney Senior ayrıca oğlunun gerçekten de kararsız olduğunu ve başka bir kız arkadaşı olduğunu doğruladı. Bunu diğer kız hamileliğini açıkladığında öğrendiler. Bu, Whitney'nin kaybolmasından birkaç gün önce olmuştu. Çocuğun Randy'den olduğundan emindi ve bu yüzden onu tutmaya karar verdi. Tüm durum şüphe uyandırdı, özellikle de genç adam bu ayrıntıları soruşturmacılarla ilk görüşmesinde gizlediği için. Ayrıca akrabalarının genç kadından kurtulmak için bir nedeni olmuş olabilirdi. Randy sorgulanmak üzere karakola çağrıldı. Önce ona başka bir genç kadınla ilgili olan tartışmanın nedenini neden belirtmediği soruldu. Genç adam bu hassas noktayı hemen açıklamak istemediğini, çünkü kız arkadaşını aramayı etkilemeyeceğini düşündüğünü ve kendini zor duruma düşürmek istemediğini açıkladı. Bu noktada Whitney'in üzücü kaderi henüz bilinmiyordu. Ancak soruşturmacılar tam da bu gerçeğin ve genç adamın ebeveynleriyle olan anlaşmazlığın kahramanın kaderinde uğursuz bir rol oynamış olabileceğinden şüpheleniyorlardı. Ardından Randy babasının ifadesini doğruladı. Kavga sırasında kendisinin ve Whitney'in üst kattaki odasında olduklarını itiraf etti.
Genç kadın kavgayı başlattı ve onu sadakatsizlikle suçladı. İlişkiyi bitirme ve çocukla gitme niyetini açıkladı. Annesi araya girdi, şiddetli bir şekilde tartıştılar ve aşağı indiler. Kısa süre sonra kavga kesildi, ancak genç adam garip sesler duydu. Bu sesler onda endişe veya şüphe uyandırmadı. Randy odasında kaldı ve onlara dikkat etmedi. Her şey sakinleştiğinde bir süre sonra çok heyecanlı görünen babası ona geldi. Adam ona beklenmedik bir istekte bulundu. Oğlundan birkaç günlüğüne evi terk etmesini ve kolayca bulunabileceği bir yerde kalmasını istedi. Randy bu tuhaf isteğin nedenlerini sormadı. Sadece gerekli eşyaları topladı ve akşamı geçirmek istediği arkadaşlarına doğru yola çıktı. Bundan sonra Whitney bir daha ortaya çıkmadı. Genç adamın davranışı olağan dışı görünüyordu. Soruşturmacılar, neden aşağıda neler olduğunu sormadan babasının isteği üzerine evi bu kadar istekli terk ettiğine şaşırdılar. Randy, sevgilisiyle olan durumun onu çok üzdüğünü ve yoldan çıkardığını söyleyerek kendini haklı çıkardı. Bu yüzden ebeveynlerine güvenmeye karar verdi. Genç adam, babasının bu şekilde ilişkiye ara vermeyi ve Whitney'e sakinleşmesi için zaman tanımayı önerdiğini düşündü. Genç kadınla olan kavga yüzünden Randy onu aramadı ve sadece tek başına gitti. Anlaşmazlıklarının koşulları göz önüne alındığında parti konuklarının tümü genç kadının kavga nedeniyle gelmediğini varsaydı. Kimsenin aklına Whitney'e bir şey olmuş olabileceği gelmedi. Whitney, düşmanı olmayan, arkadaş canlısı ve sevimli bir kişi olarak biliniyordu. Partide, misafirler Randy'nin rahatsız göründüğünü fark ettiler. Whitney'e birkaç kez ulaşmaya çalıştı ancak başarısız oldu. Genç adam, nişanlısının anlaşmazlıklar nedeniyle onu görmezden geldiğini düşündü ancak onun sadece böyle ortadan kaybolamayacağını anladı. Bu yüzden Randy polise başvurdu. Daha sonra Whitney bir vadide bulundu. Kanıtlar Randy'nin ebeveynlerinin zemin katta bulundukları sırada olaya karıştıklarını gösteriyordu. Her şeyi genç kadının bağımsız bir kararı gibi göstermeye çalıştılar ancak deneyimli uzmanlar ve dedektifler bu numarayı anladılar. Dedektifler, tepkilerini gözlemlemek için Valerie, Randy ve Rodney Senior'a bulunan cesetle ilgili bilgi verdiler. Bu haberden sonra Rodney Senior gözle görülür şekilde gergin hale geldi, bu da şüpheli görünüyordu. Sonra dedektifler belirleyici bir adım attılar. Aile reisine Whitney'in bulunduğu yerin fotoğraflarını rahatsız edici detayları gizlemeden gösterdiler. Torunun annesinin durumunu gördüğünde adam çöktü. Bu psikolojik numara gerçeği ortaya çıkarmaya yardımcı oldu.
Rodney Senior anlatmaya başladı. Kaybolma gününde zemin kattaki yatak odasında dinleniyordu. Yan odadan gelen birkaç dakika süren rahatsız edici bir sesle uyandı. Ne olduğunu kontrol etmeye karar verdi. Diğer yatak odasına baktığında Whitney Adi yatakta gördü. Hareket etmiyordu ve başında boynuna sıkıca kapatılmış bir torba vardı. Yatağın yanında elinde bir rulo bant tutan Valerie duruyordu. Adam, donup kaldığını ve sonraki saatlerin bir sis içinde geçtiğini anlattı. Karısı, torununu bir daha asla göremeyeceğini fark ettiğinde öfkenin onu ele geçirdiğini açıkladı. Kontrolünü kaybetti ve Whitney'e saldırdı. Rodney Senior hiçbir şey söylemedi ve karısına mekanik olarak yardım etti. Önce olanları görmesin diye oğlunu uzaklaştırdı. Geri döndüğünde Valerie'yi Whitney'i büyük plastik torbalara koymaya çalışırken buldu. Valerie ondan bir el arabası ve büyük bir çanta getirmesini istedi. Whitney'i paketledikten sonra çantayı birlikte pikapa yüklediler. Eve vardıklarında bir süre nereye gideceklerini düşündüler. Kaiser Gölü'ndeki uçuruma gitmeye karar verdiler. Arka koltuğa Whitney'in küçük kızını koydular çünkü onu evde yalnız bırakmak istemediler. Gece geç saatlerde olay yerine vardılar. Küçük kız olanlardan habersiz uyuyordu. Daha sonra torbaları, bant kalıntılarını, çantayı ve el arabasını, kanıtları daha sonra yok etme niyetiyle yanlarına aldılar. Ancak dedektiflerin şansına bunu başaramadılar. Rodney Senior ifadesi sırasında çok gergindi, Valerie ise yan odada sakin kaldı. Soruşturmacılar şüphelileri ayrı ayrı sorguladı ve Valeria kocasının itirafından habersizdi. Mesafeli davrandı ve olayların kendi versiyonunda ısrar etti. Ancak kocasının ifadeleri kendisine bildirildiğinde her şey değişti. Valeria maskesini düşürdü ve onun anlatımını doğruladı. Sözlerine göre Whitney ve Randy arasında yüksek sesli bir tartışma duydu. Müdahale ettiğinde Whitney'in küçük kızla gitmek istediğini anladı. Genç kadın torunlarını bir daha asla göremeyeceklerini söyleyerek tehdit etti ve eşyalarını toplamaya başladı. Valeria, sevdiği küçük insanı kaybetmekten korktu. Durumunu kafa karışıklığı olarak tanımladı ve kendini dışarıdan izliyormuş gibi hissettiğini söyledi. Valeria, Whitney'e geri dönüşü olmayan bir zarar vermek istemediğini iddia etti.
Rodney kapıda belirdi ve olanları görünce donup kaldı. Valeria ona Randy'yi uzaklaştırmasını, ona bir alibi sağlamasını emretti. Anlatımının geri kalanı kocasının sözleriyle örtüşüyordu. Valeria, eylemlerinin farkında olmadan ani bir duygu patlamasıyla hareket ettiğinde ısrar etti. İtirafı polisleri şok etti. Özellikle de her şeyin küçük torunun varlığında gerçekleşmiş olması nedeniyle. Soruşturmacılar, olayın ani bir duygusal patlamanın sonucu mu yoksa önceden planlanmış bir eylem mi olduğunu anlamak zorundaydı. Kolluk kuvvetleri Valerie ve Rodney Senior'ı tutukladı. Randy'den şüphelenilmedi çünkü ona karşı hiçbir kanıt bulunamadı. Bu, bölge sakinleri ve mağdurların yakınları arasında bir memnuniyetsizlik dalgası yarattı. Birçoğu genç adamın nişanlısıyla yaşanan olaya karıştığına inanıyordu. Ebeveynlerin kızına bakmaya devam edebilmesi için onu örtbas etmeye karar verdikleri tahmin ediliyordu. Rodney Senior olay sırasında orada olmadığı ve karısına yardım etmediği için Randy'nin suç ortağı olmuş ve sonra bir partiye gitmiş olabileceği yönünde tahminler ortaya çıktı. Bu varsayımlar, genç adamın polisle ilk görüşmesinde bazı detayları gizlemiş olması nedeniyle mantıklı görünüyordu. Ayrıca yaşlı bir kadının genç ve güçlü Whitney ile nasıl baş edebileceği konusunda şüpheler vardı. Ancak Valerie gerçekten güçlü bir duygusal uyarılma durumundaysa bu mümkün olabilirdi. Randy tüm suçlamaları reddetti ve yalan makinesi testini başarıyla geçti. Kanıt yetersizliği nedeniyle Whitney'in kaybolmasıyla ilgili suçlanmadı. 2020 yılının Aralık ayına kadar çift duruşmayı beklerken tutuklu yargılanıyordu. Bu süre zarfında 54 yaşındaki Rodney Senior savcılığa bir anlaşma teklif etti. İtiraf etme ve soruşturmaya yardımcı olma karşılığında adam sadece 3 yıl hapis cezası aldı. 28 Mart 2023'te serbest bırakıldı. 53 yaşındaki Valerie'ye karşı dava Şubat 2021'de başladı. Savunma, onun masum olduğunu kanıtlamaya çalıştı. Kurbanla yaşanan olayın bilinmeyen kişilerin işi olduğunu iddia ettiler. Sonra avukatlar, Randy ve Rodney Senior'ın suçlu olduğu konusunda ısrar ettiler. Ancak savcılık bu argümanları çürüttü. G. Delillerde Valerie ve kurbanın izleri bulundu. Bazı nesnelerde Rodney Senior'ın parmak izleri vardı. Bu da Valerie'nin olaya ve sonraki eylemlere katılımını gösteriyordu. Kocası ve oğlu Randy, savcılık tarafında ona karşı tanıklık etti. Bu, savunmanın sanığı beraat ettirme şansını ortadan kaldırdı.
Sonunda jüri kadını ağır suç ve kanıtları gizlemekten suçlu buldu. 21 yıl sonra şartlı tahliye imkanı ile ömür boyu hapse mahkum edildi. 2040'ta serbest kalabilir. Kurbanın kız kardeşi Chelsea'nin Randy ve Whitney'nin çocuğunun velayetini aldığı biliniyor. Çocuğun eğitimi Hostler ailesine emanet edildi ve kız çocuğunun babası ve akrabalarıyla temas kurması yasaklandı.